Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Yasemin Hanım, evet, e, gerçekten de beklentimizin de üstünde bir e, performans sergileyerek aslında bizim hedefimiz on on üç santimdi açıkçası benim hedefim. Çünkü çok kilolu bir hanımefendi zaten değil, ancak bölgesel bir problemimiz vardı. Biz hedeflediğimiz sonucun da üstündeyiz şu an ve on beş santim incelmeye ulaştık karın, göbek, bel çevresinde. Kendisine hangi işlemleri uyguladık? Gelin birlikte hatırlayalım. Yasemin Hanım'a kırk plus işlemini uyguladık. Neden kırk plus? Çünkü özellikle on beş senedir bir türlü çözemediği bir yağlanma problemi söz konusuydu. Dirençli yağlanma problemleri olunca kırk plus işlem bizim için olmazsa olmazımız oluyor. Ardından kendisine yağ kırma işlemi uyguladık. Yağ kırma işlemlerimiz çok ciddi miktarda yağın kırılmasına sebep olan bir uygulamadır. Hatta ilk seans itibariyle e, elektronik ölçülerde ve mezure ölçülerinde de sonucu görmenizi sağlayan bir uygulamadır. Tabii ki bu süreç bizim için çok önemli motivasyon açısından, çünkü danışanlarımız hemen sonuç görmek istiyorlar. E, bu işlem sayesinde ilk seans itibariyle gerek elektronik ölçülerde gerek mezure sonuçlarında da farkı görmeye başlıyorsunuz. Ee, Yasemin Hanım'a ardından, hatta bugün uygulayacağız, ee, sıkılaşma işlemi e, uyguladık. Sıkılaşma işlemi diyoruz aslında bu işlem sadece sıkılaşma etkisi değil, yağ kırma ve sıkılaşma etkisi e, sağlıyor. Birden fazla bölgede hem yağ kırma ve sıkılaşma etkisi istiyorum diyen danışanlarımıza mutlaka önerdiğimiz bir programdır. E, zayıflarken sıkılaşmak çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü zaten her kadın çok erken yaşta kırk yaş itibariyle yer çekimi denilen bir gerçek ile yüzleşiyoruz. Bu bir gerçek. E, kilo alıp verme sorunlarımız olmasa dair sıkılaşma ihtiyacı hepimizin çok erken yaşta başlıyor. O nedenle kilo verirken de sıkılaşarak kilo vermek estetik bir görüntü için çok önemlidir. O nedenle biz Yasemin Hanım'a yağ kırma işlemlerinin e, ardından mutlaka sıkılaşma işlemini de her seferinde uyguladık ve birazdan sıkılaşma işlemine gireceğiz.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Heyecanlıyım. <laughs>
Heyecanlısınız, mutlusunuz. Biz seansa giriyoruz efendim. Seanstan sonra sonuçlarımız ile karşınızdayız.
Evet, Yasemin Hanım'ın sıkılaşma işlemini de tamamladık. Bu işlem sadece sıkılaşma özelliği yoktur. Yağ kırma ve sıkılaşma etkisi oldukça yüksek ve üst düzey bir programdır. Hatta yurt dışında bu uygulamaya vücut anti-aging olarak e, tanımlıyorlar. Sebebi ise sıkılaşma etkisi çok kuvvetli, vücuttaki kolajen, e, kolajeni uyardığı için e, nerede hangi bölgemizde sıkılaşma ihtiyacımız var ise o noktalarda çok belirgin etkiye sebep olan e, bir uygulamadır. Yağ kırma işlemi sadece uygulama yapılan noktada değil, aslında alanın yağ oranını azaltır. Örnek vermek gerekirse karın, göbek, bel çevresinde yapılan işlem sırtımızın da şekillenmesine neden olur. Örneğin kilo aldıkça sırtımızda hani böyle çizgiler oluşur ya, premenopoz, menopoz sürecindeki hanımefendiler bunu çok iyi bilirler. Çünkü bir anda sırtımız genişlemeye başlar, kollarımız yağlanmaya başlar. Bu uygulama sadece yapıldığı noktada değil, alanın yağ oranını da azalttığı için genel anlamda bir incelme etkisi elde ediyoruz. Bu işlem sayesinde dediğim gibi sadece kilolar gitmiyor, sadece incelmiyoruz, genel anlamda bir değişim var. Sabah uyandığınızda önce neler hissediyorsunuz onu çok merak ediyorum. Çünkü güne başlarkenki enerjimiz değişiyor olmalı zayıflarken.
Ya ritüellerim değişti. Sabah kalkar kalkmaz direkt aynanın karşısındayım ve karnıma bakıyorum. E, sabah bir de ekstra hani böyle ödemsiz de uyandığım, uyandığım sabahlar çok mutluyum. Sürekli aynanın karşısındayım Özlem Hanım.
Harika.
Bütün gün.
İnsanlar, insanlar sizin takıntılı, benim takıntılı olduğumu düşünüyorlar demiştiniz.
<laughs>
Demek ki aslında e, takıntı değilmiş.
Evet.
O problemi de çözdüğümüz zaman bütün giyim tarzınız, farkında mısınız ne kadar farklı giyiniyorsunuz?
Değil. Evet. Aynen. Yani ve kıyafetlerin içinde artık kendimi daha mutlu hissediyorum. Yani daha yakıştırıyorum. Önceden yakıştıramıyordum kıyafetleri kendime. O yüzden mutluyum tabii ki.
Harika. İşte tam olarak hedeflediğimiz sonuçlara ulaşıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Yasemin Hanım'ın zayıflama süreci tüm hızıyla devam ediyor.